Süper Lig'in en pahalı 10 ihracatını sıralıyoruz. Listemizin 4. sırasında Beşiktaş'tan Everton'a transfer olan Cenk Tosun yer alıyor arkadaşlar. Futbola Frankfurt altyapısında başlayan Cenk Tosun, 2011 Ocak transfer döneminde Gaziantepspor ile Süper Lig'e ilk adımını attı. Hücum hattının her yerinde görev yapabilen Cenk, Antep formasıyla çıktığı 122 maçta 44 gol ve 23 asistlik müthiş bir performans sergiledi. Bu başarının ardından Bosman Kanunu'ndan yararlanarak 2014 Temmuz transfer döneminde bedelsiz bir biçimde Dolmabahçe'nin yolunu tuttu. Beşiktaş'taki ilk döneminde toplam 149 maça çıkan Cenk Tosun fileleri 64 kez havalandırdı ve 13'te asist yaptı. Üst üste kazanılan iki şampiyonluğun değişmez parçası oldu. Kritik maçlarda attığı gollerle siyah beyazlı taraftarların gönlüne taht kurdu. Futbolun en olgun dönemini yaşıyordu. Çabuk düşünen, bitiriciliği yüksek ve gol atma repertuarı geniş bir forvete dönüşmüştü. Bu üst düzey performansına Beşiktaş'ın 2017-2018 sezonundaki tarihi Şampiyonlar Ligi performansı da eklendi. Gruptan namağlup çıkılan o süreçte attığı goller onu Avrupa'nın en büyük ligi olan Premier Lig'in radarına soktu. 2014 yılında bedelsiz olarak geldiği Beşiktaş'tan 2018 sezonunun Ocak transfer döneminde 22,5 milyon euroluk rekor bir bonservis bedeliyle İngiliz devi Everton'a imza attı. Bu transfer halihazırda Beşiktaş'ın en yüksek bonservis bedeli ve en yüksek karlılık gerçekleştirdiği oyuncu satışı olarak tarihteki yerini korumaktadır.